Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beraber ha, yeni güncellemeyi göstereceğim. Bu hikaye oyununu biliyorsunuz. Videosunu çektim. üç tane bölümü de. Montajını ben yaptım. Ya da yapıyor durumda da olabilirim yani. Şu an yapıyor durumda bu videoyu çektim ama büyük olasılıkla bu videodan yayınlamadan önce yayınlamış olacağım bunu. O zaman girelim. Bu, gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni güncellemede Bad Student, yani Finish the Karen ending olarak bit- bitirmeye çalışmamız gerekiyor. Zaten ben bunu videosu çekmiştim. Diğerlerini zaten çektik. Bunu Blue Quest'i zaten şey, onu ayrı bir videoda gösteririm ama hani zaten nasıl alındığını gösteriyor yani. Bir tek ben nerede canlandırıldığını söylüyorum. Dur, şey yazacağım ben arkadaşlar. Please Karen ending yazacağım. I am video. My videos. Benim videom gibi bir şey yazacağım işte. Anladınız siz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kanlı manlı bir şey olmuş. Please Karen ending. Çok sinir bozucu aslında. Tık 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 sesi. Teşekkür ettim. Böyle kişiler çıkıyor yani. Ben böyle kişileri çok seviyorum. Aa, kızmış bir de. <laughs> Arkadaşlar Karen Ending'de bayağı değişik şeyler olacak. Hatta müdür zombi olmayacak bu sefer. Spoiler vermeyeyim. Not spoiler. Yes spoiler. <laughs> Evet. Arkadaşlar bu videoyu montaj yapmayacağım. Montaj yapmak bir ömür sürüyor. Aha, medkit, medkit, medkit. Montaj yapma, yapmak bir ömür sürdüğü için arkadaşlar ben artık montaj yapmamayı düşünüyorum. Çok nadiren yapacağım montaj. Aha, kilidini açtı. Sen ne yapıyorsun yerlerde sürünüyorsun? Balık benim. Ve aha ben aldım. Bekleyecekler de dur. Ben bir bakayım. Yani bekliyorlar. Çakallar. Çakallarla dans mı edeceğim sanıyorsunuz siz? Spoiler. Evet, skip the Karen diyeceğiz. Böylece Karen ending yapacağız. Go to class yaparsanız yanlış sonu yapmış olursunuz. Hemen müdür abimizi, ay müdürümüze verelim şunu.
Merhaba. Bully arkadaşlar zorba demek. Yani bu zorba. Gördüğünüz gibi. Du- He, duyduğuma göre duyduğuma göre okula ekmek istediniz. İlk önce ilk önce gidip benzin istasyonundan abur cubur alalım. Ben gideceğim ama ilk önce şey yapmam gerekiyor. Hamburgeri almam gerekiyor. Hey, acıkınca arkadaşlar yetişemezsem şey yaparım. Yetişmem gerekiyor da. Beni takip edin. Tamam. Evet ve aldım antidotu. Hadi ben kaçar. Hadi ben okul okuldan sandalye kaçırıyorum. Benim görevim bu. Uhu, çok mutluyum. Her zaman gibi balıkla döveceğim. Düzelir mi bugün bu? Ya sandalyemi bırak. Ha, tamam düzeldi. Sandalyemi aldı. Çakala bak sen çakala. Ha şey e, dedi ki bu. Abur cubur nerede? Bu da bir ordu geldi ve hepsini aldı. Çok tuhaf. Çok very import import ne ya? Bakın Giseri dedim. Ordu geçiyor. Demek oluyor ki arkadaşlar ordunun haberi var. Askerler ileri gibi bir şey dedim. Ne yapıyor bu? Adam yerde sürünüyor. Acı çekiyor bildiğim bu ya. Aha bak biri geliyor. Ben saklanayım sonra. Kaç, kaç, kaç. Ha tamam bir şey yokmuş tamam. Bende bir şey var sandım. Blink ne ya? İngilizce küfür mü ediyorsun? Ne yapıyorsun? Anlamadım ki. Aha müdür geldi. Müdür biz burada yokuz. Her şey halüsinasyondu. Çat. <laughs> Çat. Kesinlikle senin kafana vurarak seni bayıltmaya ya da öldürmeye çalışmıyorum. Çabuk beni ta beni okula git. Beni, ay beni takip ederek okula gelin. Maşallah hocam ya. Gereksiz benzin israfı yapmışsınız. Okul kartısı benzin. Detention yazıyor. Aha cezalıyız. Ceza almışız. Olamaz. Sen nasıl bir müdürsün? En doğrusu yaptın bize. Antidotum var. Antidotum var.
Bu ses de neydi? Bu ses de neydi? Benim sorumu benden çalma bak kız, küçük kız. Sırma, ben o sesi kontrol, kontrol edip geleceğim dedi. Sıkıysa gelsinler bakayım zombi kardeşler. Gelsinler sıkıysa. Müdür. Öleyim deme ha. Hadi öleyim deme. What? You escape. <laughs> Aha ısıklar gitti. Ya bu kız ne yaptı ya? <laughs> Sen ne yapıyorsun sandalyeye? Of ya ama hakikaten. Aha. Sen ne yapıyorsun? Senin... Ve arkadaşlar bu Karen ending olduğu için arkadaşlar size yeni son olduğu için arkadaşlar bu da sizin masanıza ekstra bir şey veriyor. Yani benim bu düşündüğüm bir de şey var. Devlet malına zarar verme lan. Git lan buradan. Moda girdim iyice hemen ya. İlk hemen ortaokul öğrencisinden liseye geçince sanırım sanırım direkt iyi iyi gelişmelerle kötü gelişmeler birden oluyormuş. <laughs> Neyse. Gel, gel sen buraya. Gel gel. Benim adım Kutay Batuhan Bütün. Evet, Prebeans. Ne oluyor dedi. Zombi. Zombi dedim. Müdür gördüğünüz gibi arkadaşlar ısırılmamış. Gördüğünüz gibi. İki dakika bekleyin. Bilgisayara mesaj, bilgisayarıma mesaj gelmiş. Ee, şey diyor her zaman gibi. Burası bu kısa klasik. Bu da klasik ama üçüncüsü üçüncüsü şey farklı şey. Aynen yardım ettiğimiz bilim insanlara şey diyor. Biz antidot bulabilecek miyiz? Ben de var kardeş, ben size vereyim. Ben satayım. Sonra Donald Trump da ben bu laboratuvar çocuklarına güvenmiyorum diyor. Laboratuvar çocuklarına güvenmiyorum diyor. Ha tamam. Şimdi şey diyor. Polisi arayacağım şey falan diyor. Alın siz bunu. Anam sırtım sırtım sırtım. Sırtım acıyor acıyor acıyor. Ne yapıyorum ben burada? Bu hiçbir görüntü olmadı. <laughs> İple bildiğim boynuma ip, ip girmiş gibi bir şey oldu bu. Yok yok ben beğenmiyorum. Arkadaşlar zombi ol... Com police. Don't reset diyor.
Donut Dave Police. Donut Dave Police dedim. Ya siz de zombiden ko- biz zombiden korksaydık. Annem annem The Walking Dead izlerken ben kaçardım. Bütün sezonu izledi. Bayağı seviyor. Ona bardak altlığı bile aldım yani. Çok beğendiği için. Gidip de The Walking Dead'in bardak altlığından aldım. Kitap fuarından. Ne alaka konumuza bilmiyorum. Ya. Aha. Hi Grieve. Escape. Es <laughs> Not Misa. Not dur. Şey yazıyor. Not me Misa. Diye şey yazıyor. Yürek yedin zaten. Adam yürek yedi ya. Üzgünüm. Öldü mü la bu? Ölün bakayım. Koş sen koş koş. Sıkıntı yok. Öğrenci yemeği bırak diyorum. Arkana baksana. Ölmem inşallah. Ölürsem antidotum var benim. Isınıyordu bizi. Yeni güncelleme umarım bu kalkmamıştır. Ya sen de her zaman ölüyorsun ya. Ha, tamam. Burada şey Siplox açacağım. Çünkü parkurlarda Siplox'un gücü var bildiğiniz gibi. Roblox'u anlaşmalı. Şaka yapıyorum şaka. Ölmezsem iyidir. Bak burada ben bir kere oynarken zombi beni burada düşürtmüştü. Ondan dolayı durmadan koşmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü zombiler yukarı çıkabiliyor yani buraya. Şimdi o zaman ben sürekli zombileri keseyim. Gel bakayım. Come in, come in, come in. Sen de mi zombi oldun ya? Saçma. Aa, bizim o zombi. Zombi öğretmen mi? Ben ona bir vurayım. Belki insan olur.
Anam kancayla tuttu. Ben arkadaşlar fark ettiyseniz gel beni al. Evet. Zombi önden gidiyor. Sanırım araba araba nasıl diyeyim? Zombi zombi itmeli olmuş. Zombi zombi itmeli arabalar. Tüm seçkin marketlerde. Bu insanlar da kimdi dedim. En zeki soruları da ben soruyorum. Sen hala yaşıyor musun? Bak zombi istilası olmuş. Sen niye hala bakıyorsun oraya? Zombi. Zombi Hunter. Selim, zombi avcıları mı? <laughs> Soru işareti var ya. Arkadaşlar bir, bir de arkadaşlar bu, bunu şey göstermiş. Önceki videoda göstermiş miydim bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi buna tıklayarak on beş Robux ödeyerek alabilirsiniz. Ama on beş Robux'u istediğiniz kadar kullanabiliyor mu derseniz zaten burada not premium, yani premium'ın ne olduğunu bilmiyorum ama not olumsuz bir şey olduğu için olumlu bir şey olmasını düşünemezsiniz. Fark ettim adam Den, Den adlı isimleri çok seviyormuş. Sevdim. Benim benim arkadaşım dedim. Ev, <laughs> Ev demeyin, alınır. Ha şey diyor, dur her zaman gibi bir dakika şey hop hop. Hop, anam düştüm. Ve burası açıldı. Zıpla zıpla. Bug vardı burada. Ya çalışmadı. O bug'u kaldırdılar herhalde ya. Sen ona pis mi diyorsun ha? Unutma. Onun da bir bıçağı var. Tabii o B T linkte çıkartıyor. Çok da e, mantıklı olduğunu söyleyemem yani. Ben elimde çekeyim hop. Ben daha fazla şey vardı ya. Ama ben de ne almayı unuttum diyorum ya. Ev ödevini almayı unuttum. Ders çalışacaktım ben. Şaka yapıyorum şaka. Şey su su e, kötü öğrenci şey var ya. Sapan o ay. Ama ben söyledim ya. Of neyse. Öğrenin bari bu videoda. Bu videoyu izleyenler ve yeni videomu çektiğimi fark edenler bilsin. İlk ev ödevini ver, Blue'ye vererek size sapan veriyor. Sen de duvara sıkışmışsın, seni kurtaralım.
Tanımıyorum seni. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu, bu bilim insanlarına şey yapıyorsunuz. Yardım için. Önceki videomu izleyin. Bunu da yerlerini gösteremem. Orta kliyim var Allah'tan. O zaman ben sonraki Robux'u da alıyorum. Şimdi dedi ki herkes geri dönsün. Bıraksana kızı peşine. Instagram'dan engelliyor, bir de buradan mı kovalıyorsunuz siz kızı? Kız değil misiniz ki, erkek misiniz? Yakalayabilirsiniz. Gel bakalım, hop. Arkadan vuralım. Tokandıracağım seni, tokandıracağım. Gel bakayım buraya. Damage bile yemedim zaten. Ve student olarak devam ediyoruz. Arkadaşlar ama ben adamlara şeyi vermeyi unuttum. <laughs> Ya niye gösteriyorsunuz siz? Niye videomu zehir ediyorsunuz? İspiklemesi olmadığı için herkesin canı fullenecek. Yani herkes diyebilecek. Çünkü ki ispikleyecek bir şey bulamadılar. Sana değil. Yani Dumpster dene vurmuyorum. Kıza vuruyorum. <laughs> Hı. Onun adı, onun ne? Onun bir adı var dedim. O beni korudu. Ne yapıyoruz biz? Aha, zombiler. Sıkıntı yok. Ben bunları parçalamaya gidiyorum. Yo, ne yalanı? Antidotu bu yüzden aldım arkadaşlar. Hem ben kill kasacağım ya.
Buradan düşmeyelim. Antidot diyor buradan. Kurtaramıyor. Helal be. Güzel kaçtık yemin ediyorum. Lan, hayır, hayır. Kendime kullanırım. Hayır, hayır. Hayır, hayır. Öldüm. Çok saçma yerde öldüm bir de ya. Lag vardı ama. Ping dört bine dört yüze çıkmasaydı iyiydi be. Neyse. Bukta kaldık. Of ya, ama lag olmasaydı ben ölmezdim. Bir arkadaşlar bunu ben ne, ne olduğunu hatırladım arkadaşlar. Bu da Time Travel Adventures'ta Time Travel Adventures'taki bizim şey. Ne adı? Ee, zaman yolcu yolculuğunda yardım eden arkadaşımız. İsterseniz çekebilirim. Ama öyle çok uğraştırırsa arkadaşlar ben sinema dokunup da çekmeyebilirim yani. O da var. Çünkü parkurları bayağı zor. Ee, basardım. Neyse. Buradan böyle atlayalım. Ölmedik, ölmedik, ölmedik. Ama hayatta da değiliz. Ölmedik, ölmedik. <clears throat> Şimdi Karen diyor da. Ha dur. Karen öğretmen de doğru. O zaman bizim zombi Karen boss. Wow. Get close. Dedi. Artık siz benim öğrencilerim değilsiniz. Ayıp oluyor ama ben size el gözlü öğrencisi değil miydim? Nereye atıyorsun? Duvara mı atıyorsun? Çıkarsın elleri. Kos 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 kos. Vuruluyor ha. Saldırın.
Arkadaşlar bir de bu döne döne atıyormuş, onu fark ettim. Anam tutma beni el. <laughs> Çok kirlisiniz. Ben daha temiz bir elim bana elim ay, <laughs> tutmasını daha iyi yerim. Güzel atladık. Easy. Şimdi ben sizden bir dövebilirsem. Sürdüm. Ah vurdu bana. Bir bana can bassın. Çok kötü vuruyormuş, onu fark ettim. Ya ama lag olmasaydı ben şu an güzel hazırlanmıştım biliyor musunuz? Bir o antidotu nasıl diyeyim siz kendinize kullanamıyorsunuz. O çok kötü. Anam. Anam çok kötü vurdu, çok kötü vurdu. Lag'dan. Bitebilir mi? Çok kötüyüm, çok kötü, canım az. Az. Hep. Ya hayır, öleceğim. Aha bir vuruş ölüyorum. Anam. Bak çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Ah öldü tamam. Ah güzel. Seni de. Siz benim en büyük eserimi yok ettiniz. Onun yerine, onun yerine sizi alacağım. Ve, ve Karen'ı yakala Zombi Karen'ı yakalayan adamlar geliyor. Ve bizi boss haline getiriyor. Ve iğneyi bence yeni son bayağı iyiydi. Ha.
Tamam, güzel yolluyor beni. Aa, bir de şey süre nasıl diyeyim, normalde yirmi dakika daha da uzun sürüyor. Yani bu daha da hızlı yapılıyor. Çok güzel. Arkadaşlar bir de eşya verdiğini kanıtlamak için şey yapacağım. Eşya verdiğini kanıtlamak için sonra videoyu bitireceğim. Ama dur, bir şey bakmam gerekiyor. Kaç zombi öldürmüşüm? seksen bir. Zombi kili kasacağım o zaman. Al beni. Alın beni. Gidiyorlar. Ha, tamam güzel aldı beni. Anlamıyorum ki. He. Kalk kalk bak sana Robux veriyorum. Kalk da ben şuraya oturayım. Kalk. Kalksana, al sana Robux işte al. Al işte kalk. <laughs> Neyse masamı göstereyim ve ben kill kasacağım arkası, sonra videoyu bitireceğim. Arkadaşlar ben şey yapacağım. Gidip de evet öğretmenimiz şey yazıyor, tamam. Aslında ben şey yapayım ya, göstereyim çıkayım. Ben çünkü nasıl diyeyim arkadaşlar. Ha tamam yüklendi tamam. <laughs> Bir an what is this? Masalarda ay masa şeyi nerede? <laughs> Kimseye masa atanmamış. <laughs> Öğretmen ay masa atama hocaları ne? <laughs> Masa atama hocaları ne ya? Hocalar hiç iş yapmamış. Ama açıkçası nasıl olsa şimdi. Sen de yürümeyi unutmuşsun. Yürümeyi öğrendi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar el geldi. Yer alttan çıkan. Karen öğretmenimiz, siz ısırılıp zombi oluyordunuz. Hatta sizi boss olarak kesiyorduk. Az daha bizi beni öldürüyordun. En gözde öğrenciniz olmayı tercih etmiyorum artık. Aha hoca. Ev ödevimle giderim ben artık. Ev ödevimle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir el var. Ödevi de artık su kenarı koyarız artık. Neyse o zaman arkadaşlar videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Yorumsuz çok mutlu olurum. Arkadaşlar bunu montaj yapmayacağım. Çünkü montaj yapmak çok zor. O zaman arkadaşlar hoşça kalın.